Eğer sevdiğin varsa söyle dost kalalım. Bakın bunu nasıl yazmıştım. Yürek söz dinlemiyor, gönlüm sevdi seni. Sevmiyorsan, istersen sen de öldür beni. Derim ne gelir elden, seviyorum bil ki. Eğer sevdiğin varsa söyle dost kalalım. Kalbin yönelmiş Hakka, seni de severim. Davamız hilal ise candan feda olsun. Dünyalık kal dünyada, felekte fanidir. Eğer sevdiğin varsa söyle dost kalalım. Acizdir Gökçeoğlu Allah'a yalvarır. Yaratanı düşünür, hep ona sığınır. Çabalanır, direnir, kalbinden sevenleri sevgiler. Eğer sevdiğin varsa söyle, dost kalalım. Bu diğer ikinci şiiri bakın nasıl yazmışım. on beş Temmuz. Ya sağ sol diyelim. Kardeş kardeşini vuruyor. Defter kitaba yazılıyor. Hainler dışa satılıyor. on beş Temmuz'da İna, ihaneti. on beş Temmuz ihaneti. Der göğsünü siper ediyor. Ölümsüz kahraman yiğitler. Vatan için candan geçiyor. on beş Temmuz'da ihaneti. Her yerde çıbanlar bitiyor. Kabirde azaplar başlıyor. Satılanlar ise bitmiyor. on beş Temmuz'da ihaneti. Der ki Gökçeoğlu yazıyor. Derim plan yapanlar sinsiler. Çeşitli senaryo çizerler on beş Temmuz'da. Evet, kalpten kalbe giden sevgi yoludur. Bakın bunu nasıl yazmışım. Kalpten kalbe giden sevgi yoludur. İhanetin karşısını bir de o var. Son, e, kalpten kalbe giden sevgi yoludur. Bakın. Göz göze gelince kalpler devrede. Sevda gönül yakıyor. Sevda gönül yakar, yanar, yanar yürekten. Sevda gönül yakar, yanar yürekten. Seven söz dinlemez, yaşar hayalle. Kalpten kalbe giden sevgi yoludur.
Ateşsiz alevsiz tutuşur aşkın. Aşk közüyle seven yanıyor içten. Mum gibi tutuşup aşkınla yanarsın. Aşkınla yanarım. Kalpten kalbe giden sevgi yoludur. Gökçeoğlu der ki canım acıyor. İnsan zulümleri diren yıkıyor. İnsan zulümleri derin yıkıyor. Yakıyor, derin yakıyor. Aşkı arıyorum, ya nasip derim. Kalpten kalbe giden sevgi yoludur. Başka başka din, dine ben görmeden seviyorum. Malik bu da Allah'a, bu neymiş? Ben hep sevdim, aşkım hiç diyemedim. Ha, bunu da okuyayım. Bu toplu şiir okuma sisteminde. Ben hep sevdim, aşkım hiç diyemedim. Vuruldum gönülden acı çekerim. Seni çok sevmişim, sana aşığım. Sevdanın yolunda ben de bir çırak. Ben hep sevdim, aşkım hiç diyemedim. Tutuştum sevdana, aşkınla eridim. Der bil, bilmem kendime neler çektirdim. Çekmişim dertleri kimse bilmiyor. Ben hep sevdim, aşkım hiç diyemedim. Dağlara, taşlara, semaya yazdım. Çöllere, vadiye aşkı yazarım. Gönül söz dinlemez, aşk ne eyledi? Ben hep sevdim, aşkım hiç diyemedim. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bir tane daha var burada. Bakayım o nasıl yazmışım. İlahi kalemi yazan. Aşkın deryasında sensiz çırpınırım. Ha, bunu okudum. Tamamdır. Bakayım nasıl yazmışım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.